Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ustam, hoş geldin.
Muhittin Ustam kolay gelsin.
Sağ ol ustam.
Nasılsın, ne var ne yok?
Vallahi şükürler olsun ustam. Verdiği kadar bir şeyler yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Çok şükür.
Allah'ım iyilik versin.
Bugün ne var menüde?
Bugün altı yedi aylık kuzu ciğerinden ustam. Birinci sınıf. dört beş saat uğraşıyorum ustam buna. Yani mükemmel bir ciğer. Yarımı yiyen bir yarım daha istiyor bundan.
O zaman bir tane yapalım hemen.
Aynen yapalım ustam. Hemen yapalım ustam. Şuradan ekmeğimizi alalım. Şuradan bir dakika bir de kağıt alalım ustam. Açalım ustam.
Bu dürümün fiyatı ne kadar?
Bu dürümün fiyatı yarım ekmek otuz lira ustam. Tüm ekmek elli lira. Tüm daha uygun. Şöyle şerbetine bandıralım. Mükemmel bir şerbeti var. Şöyle ustam. Zaten dikkat ettiysen böyle sulu sulu. Yani ekmeği ıslatan bir şeyi var böyle. Şerbeti var. Yarımı yiyen bir yarım daha istiyor ustam. Ve ben e, dikkat edersen içine bol kepçe koyuyorum. Sana özel değil.
Bol kepçe, evet.
Aynen. Herkese böyle. Arkadaşlar, hatta yiyen arkadaşlar diyor ki abi içine çok koyuyorsun diye şikayet ediyor. Usta.
Kimyonumuzu da attık.
Aynen. Kimyonumuzu attık. Hemen e, pevrazımızı da yapalım ustam. Şöyle atalım. Soğan, maydanoz. Şöyle taze taze. Şuradan maydanozunu da koyalım. Ondan sonra ustam tuz atıyoruz. Kimyon, e, soma keşki, bir de acı biber. İsteğe bağlı bunları çoğaltırız, azaltırız ama normali bu şekilde. Bu şekilde ustam. Birinci sınıf ustam. altı yedi aylık kuzu ciğerinden.